Fenerbahçe, Fransız yıldızın durumunu sordu. Kiralık kanat transferi. Transferde nokta atışı yapmak isteyen Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe kanat transferi için Fransız yıldızın durumunu sordu. Fenerbahçe, yeni sezon kadrosu adına çalışmalarını sürdürüyor. Jose Mourinho yönetiminde tüm kulvarlarda iddialı bir kadro için çalışmalarına hız veren Sarı Lacivertlilerde hareketlilik yaşanıyor, Fenerbahçe durumunu sordu. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre, Sarı Lacivertli takım, Arabistan'da Al Ahli forması giyen Fransız kanat oyuncusu Allan Saint-Omavin'in durumunu sordu. Fenerbahçe, kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi olan 27 yaşındaki futbolcuyu kiralamak istiyor, Al Ahly'nin cevabı bekleniyor. Geçen sezon Suudi ekibine 27 milyon euroya transfer olan Saint-Omavin'in için Al Ahli kulübünün cevabı bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Arabistan'da 31 maça çıkan ve 4 gol, 10 asist yapan 27 yaşındaki sol kanadın sözleşmesi 2026 yılında sona erecek.